İlk yardım eğitimi. İlk yardım nedir? Herhangi bir kaza veya yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda sağlık görevlilerinin yardımı sağlanıncaya kadar hayatın kurtarılması ya da durumun kötüye gitmesini önlemek amacı ile olay yerinde tıbbi amaç gereç aranmaksızın mevcut araç ve gereçlerle yapılan ilaçsız uygulamalardır. İlk yardımcı kimdir? İlk yardım tanımında belirtilen amaç doğrultusunda hasta veya yaralıya tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç gereçlerle ilaçsız uygulamaları yapan eğitim almış kişi ya da kişilerdir. Acil tedavi nedir? Hasta ve yaralılara acil tedavi ünitelerinde doktor ve sağlık personeli tarafından yapılan tıbbi müdahaledir. İlk yardım ve acil tedavi arasındaki fark nedir? Acil tedavi ehliyetli kişilerce acil tedavi ünitelerinde gerekli donanımla yapılır. İlk yardım, eğitim almış herkesin olay olduğu yerde bulabildiği malzemeleri kullanarak yaptığı hayat kurtarıcı müdahaledir. İlk yardımın temel uygulamaları nelerdir? Koruma, bildirme, kurtarma. Koruma, kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesini kapsar. En önemli işlem olay yerinde oluşabilecek tehlikeleri belirleyerek güvenli bir çevre oluşturmaktır. Bildirme. Olay veya kaza mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde telefon veya diğer kişiler aracılığı ile gerekli yardım kuruluşlarına bildirilmelidir. Türkiye'de ilk yardım gerektiren her durumda telefon iletişimleri yüz on iki acil telefon numarası üzerinden gerçekleştirilir. Kurtarma. Olay yerinde hasta veya yaralılara müdahale hızlı ancak sakin bir şekilde yapılmalıdır. Bildirme sırasında nelere dikkat edilmelidir? Sakin olunmalı ya da sakin olan bir kişinin araması sağlanmalıdır. yüz on iki merkezi tarafından sorulan sorulara net bir şekilde cevap verilmelidir. Kesin yer ve adres bilgileri verilirken olayın olduğu yere yakın bir caddenin ya da çok bilinen bir yerin adı verilmelidir. Kimin hangi numaradan aradığı bildirilmelidir. Hasta veya yaralıların adı ve olayın tanımı yapılmalıdır. Hasta ve yaralı sayısı ve durumu bildirilmelidir. Eğer herhangi bir ilk yardım uygulaması yapıldıysa nasıl bir yardım verildiği belirtilmelidir. yüz on iki hattında bilgi alan kişi gerekli olan tüm bilgileri aldığını söyleyinceye kadar telefon kapatılmamalıdır. İlk yardımın C A B'si. C. Dolaşımın değerlendirilmesi. A. Hava yolu açıklığının değerlendirilmesi. B. Solunumun değerlendirilmesi. Bak, dinle, hisset. Yaşam bulguları ile ilgili önemli göstergeler. Hasta ve yaralının yaşam bulgularının anlamlarının bilinmesi yapılacak müdahaleler için önem taşımaktadır. Yaşam bulguları dediğimizde hasta ve yaralının bilinci, solunumu, dolaşımı, vücut ısısı, kan basıncından söz edilmektedir.
Bilinç durumu değerlendirilmesi. Öncelikle hasta ve yaralının bilinç durumu değerlendirilir. Normal bir kişi kendisine yöneltilen tüm uyaranlara cevap verir. Bilinç düzeyi yaralanmanın ağırlığını gösterir. Bilinç düzeyleri, bilinç yerinde ise tüm uyarılara cevap verir. Birinci derece bilinç kaybında sözlü ve gürültülü uyarılara cevap verebilir. İkinci derece bilinç kaybında ancak ağrılı uyaranlara cevap verebilir. Üçüncü derece bilinç kaybında tüm uyarılara karşı tepkisizdir, cevap vermez. Solunumun değerlendirilmesi. Hasta ve yaralının solunumu değerlendirilirken solunum sıklığına, solunum aralıklarının eşitliğine, solunumun derinliğine bakılır. Kan basıncının değerlendirilmesi. Hasta ve yaralı değerlendirilirken kan basıncı kontrol edilmez. Ancak kan basıncının anlamının bilinmesi önemlidir. Kalbin kasılma ve gevşeme anında damar duvarına yaptığı basınçtır. Kalbin kanı pompalama gücünü gösterir. Nabız değerlendirilmesi. Kalp atımlarının atar damar duvarına yaptığı basıncın damar duvarına dıştan parmak uçlarıyla basılarak hissedilmesine nabız bakılması denmektedir. Yetişkin nabız sayısı dakikada altmış yüz, çocuk nabız sayısı dakikada yüz yüz yirmi, bebek nabız sayısı dakikada yüz yüz kırk arasındadır. Vücutta nabız alınabilen bölgeler. Hava yolu açıklığının değerlendirilmesi. Özellikle bilinç kaybı olanlarda dil geri kaçarak solunum yolunu tıkayabilir ya da kusmuk veya yabancı cisimlerle solunum yolu tıkanabilir. Havanın akciğerlere ulaşabilmesi için hava yolunun açılması gerekir. Baş, boyun, gövde ekseni düz olacak şekilde yatırılır. Ağız içi göz ile ve işaret parmağı sokularak kontrol edilir. Yabancı cisim varsa çıkarılır. Bir el hastanın alnına koyulur. Diğer elin iki parmağı ile çene kaldırılarak baş geriye doğru itilip baş geri çene yukarı pozisyonu verilir. Baş geri çene yukarı pozisyonu. Solunumun değerlendirilmesi. İlk yardımcı başını hastanın göğsüne bakacak şekilde yan çevirerek yüzünü hastanın ağzına yaklaştırır. Bak, dinle, hisset yöntemi ile solunum yapıp yapmadığını on saniye süre ile değerlendirir. Göğüs kafesinin solunum hareketlerine bakılır. Eğilip kulak hastanın ağzına yaklaştırılarak solunum dinlenir ve hastanın soluğunu yanağında hissetmeye çalışılır. Solunum yoksa derhal yapay solunuma başlanır. Bak, göğüs kafesi kalkıp iniyor mu? Dinle, soluk sesi duyuluyor mu? Hisset, soluk yanağa geliyor mu? Dolaşımın değerlendirilmesi. İlk yardımcı çocuk ve yetişkinlerde şah damarından, bebeklerde kol atar damarından üç parmakla nabız almaya çalışılır. İlk değerlendirme sonucu hastanın bilinci kapalı, solunum ve nabzı varsa derhal koma pozisyonuna getirilerek diğer yaralılar değerlendirilir.
Olay yerini değerlendirmenin amacı nedir? Tekrar kaza olma riskini ortadan kaldırmak, olay yerindeki hasta ve yaralıların sayısı ve türlerini belirlemek, yapılacak müdahaleleri planlamak. Olay yerinin güvenliğini sağlamak için kazaya uğrayan araç mümkünse yolun dışına ve güvenli bir alana alınmalıdır. Kontak kapatılmalı, el freni çekilmeli, L P G'li ise tüp vanası kapatılmalıdır. Kaza yerinin önüne ve arkasına uyarıcı işaretler yerleştirilmelidir. Olası patlama ve yangın riskini önlemek için sigara içilmemeli, içilmesine izin verilmemelidir. Kıvılcım oluşturabilecek ışıklandırma veya çağrı araçlarının kullanılmasına izin verilmemelidir. Hastaya müdahale etmek için güvenli bir bölgeye alındıktan sonra ilk yardıma başlanmalıdır. Yetişkin hastaya ilk yardım. Kendisinin ve hastanın güvenliğinden emin olunur. Hastanın omuzlarına dokunarak iyi misiniz diye sorarak bilinç kontrol edilir. Eğer bilinci yoksa çevreden yardım istenir, yüz on iki aratılır. Hasta sert bir zemin üzerine sırt üstü yatırılır. Hastanın yanına diz çökülür. Boynunu ve göğsünü saran giysiler açılır. Ağız içi kontrol edilerek hava yolu tıkanıklığına neden olan yabancı cisim varsa çıkarılır. Hava yolunu açmak için bir el hastanın alnına, diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştirilir. Çene kemiğinin uzun kenarı yere dik gelecek şekilde alnından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geri doğru itilir. Hastaya baş geri çene yukarı pozisyonu verilir. Hastanın solunum yapıp yapmadığı bak dinle hisset yöntemiyle kontrol edilir. Soluk alıp vermiyorsa ve yüz on iki aratılmamış ise yüz on iki aranır. Kalp basısını uygulamak için göğüs kemiğinin üst ve alt ucu belirlenerek göğüs kemiği ortası tespit edilir. Bir elin topuğu göğüs merkezinin alt yarısına, diğer el bu elin üzerine yerleştirilir. Her iki elin parmakları birbirine kenetlenir. Parmaklar göğüs kafesine temas ettirilmeden göğüs kemiği üzerinde vücuda dik olacak şekilde tutulur. Kalp basısı uygulanacak bölgeye ellerin yerleştirilmesi. Göğüs kemiği beş santim aşağı inecek, dakikada yüz bası olacak şekilde bası uygulanır. Baş geri çene yukarı pozisyonu tekrar edilip hava yolu açılır. Alnındaki elin baş ve işaret parmağı ile burun kapatılır. Normal bir soluk alınarak hastanın ağzını içine alacak şekilde hastanın göğsünü yükseltecek bir saniye süren iki adet nefes verilir ve havanın geriye çıkmasına izin verilir. Hastaya otuz kalp masajından sonra iki solunum yaptırılır. bir sekiz yaş çocuklarda ilk yardım. İlk yardımcının ve hastanın güvenliğinden emin olunur. Çocuğun omuzlarına hafifçe dokunarak ve iyi misiniz diye sorarak bilinci kontrol edilir. Bilinç yoksa, çevrede birileri varsa yüz on iki aratılır. İlk yardımcı yalnız ise otuz bası ve iki solunumu beş tur uyguladıktan sonra yüz on ikiyi kendisi arar. Çocuk sert zemin üzerine sırt üstü yatırılır. Yanına diz çökülür. Boynunu ve göğsünü saran giysiler açılır.
Ağız içi gözle kontrol edilir. Yabancı cisim varsa çıkarılır. Hava yolunu açmak için bir el çocuğun alnına, diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştirilir. Çene kemiğinin uzun kenarı yere dik gelecek şekilde alnından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geriye doğru itilir. Çocuğa baş geri, çene yukarı pozisyonu verilir. Çocuğun solunum yapıp yapmadığı bak, dinle, hisset yöntemiyle kontrol edilir. Göğüs kafesinin hareketlerine bakılır. İlk yardımcının kulağı çocuğun ağzına yaklaştırılarak soluğu algılanmaya çalışılır. El göğüs üzerine konarak solunumu hissedilmeye çalışılır. Soluk alıp vermiyorsa alnının üzerinden konulan elin baş parmağı ve işaret parmağı ile çocuğun burnu kapatılır. Baş geri çene yukarı pozisyonunda iken çocuğun ağzını içine alacak şekilde ilk yardımcının ağzı yerleştirilir. Çocuğun göğsünü yükseltmeye yarayacak kadar her biri bir saniye süren iki nefes verilir ve havanın geriye çıkmasına zaman verilir. Kalp basısı uygulamak için göğüs kemiğinin üst ve alt ucu belirlenir. Göğüs merkezi tespit edilerek alt yarısına bir elin topuğu yerleştirilir. Parmaklar göğüs kafesiyle temas ettirilmeden, dirseği bükmeden göğüs kemiği üzerine vücudu dik olacak şekilde tutulur. Göğüs kemiği beş santim aşağı inecek şekilde otuz bası uygulanır. Hastaya otuz kalp masajından sonra iki solunum verilir. İlk yardımcı yalnız ise yüz on iki aratılmamış ise beşinci turdan sonra yüz on iki aranır. Temel yaşam desteğine çocuğun yaşamsal refleksleri geri dönene kadar veya tıbbi yardım gelene kadar devam edilir. Bebeklerde temel yaşam desteği. Kendisinin ve bebeğin güvenliğinden emin olunur. Ayak tabanını hafifçe vurarak bilinç durumu kontrol edilir. Bebeğin bilinci yoksa yüksek sesle yardım istenir. Çevrede birileri varsa yüz on iki aratılır. Bebek sert bir zemin üzerine yatırılır. İlk yardımcı ortamın durumuna göre temel yaşam desteği uygulayacağı pozisyonu alır. Bebeği sıkan giysiler gevşetilir. Ağız içi gözle kontrol edilerek tıkanıklığa yol açan yabancı cisim varsa çıkarılır. Bir el bebeğin alnına, diğer elin iki parmağı ile çene kemiğine konarak baş geriye, çene yukarı pozisyonu verilir. Bebeğin solunum yapıp yapmadığını bak dinle hisset yöntemi ile kontrol edilir. Solunum yoksa ağız dolusu nefes alınarak ağız bebeğin ağız ve burnunu içine alacak şekilde yerleştirilir. Bebeğin göğsünü yükseltmeye yetecek kadar her biri bir saniye süren iki nefes verilir ve havanın geriye çıkmasına zaman tanınır. Kalp basısı uygulamak için bebeğin göğüs merkezi belirlenir. Bu bölge iki meme başının altındaki hattın ortasıdır.
Bir elin orta ve yüzük parmağı bebeğin göğüs merkezine yerleştirilir. İki parmakla göğüs kemiği dört santim aşağı inecek şekilde otuz bası uygulanır. Bebeğe otuz kalp masajından sonra iki solunum yaptırılır. yüz on iki aratılmamış ise beş tur tekrardan sonra yüz on iki aranır. Temel yaşam desteğine bebeğin yaşamsal refleksleri geri dönene veya tıbbi yardım gelene kadar kesintisiz devam edilir. Heimlich manevrası. Hasta ayakta ya da oturur pozisyonda olabilir. Hastanın arkasında durulur. Bir el göğüs desteklenerek öne eğilmesi sağlanır. Bir elin topuğu ile hızla beş kez sırtına, kürek kemikleri arasına süpürür tarzda vurulur. Tıkanıklık açılmadıysa arkadan sararak gövdesi kavranır. Bir elin baş parmağı midenin üst kısmına, göğüs kemiği altına gelecek şekilde yumruk yaparak konur, diğer elle yumruk yapılan el kavranır. Kuvvetle arkaya ve yukarıya doğru bastırılır. Bu hareket beş kez yabancı cisim çıkıncaya kadar tekrarlanır. Tıkanıklık açılmadıysa tekrar sırtına vurulur. Bu işlemler beş kez olacak şekilde dönüşümlü olarak tekrarlanır. Hastanın bilinci kapanırsa sert bir zemin üzerine yatırılır. Şah damarından nabız ve solunum değerlendirilir. Tıbbi yardım istenir. Temel yaşam desteği uygulanır. Kanamalarda ilk yardım. Kanayan yerin üzerine temiz bir bezle bastırılır. Kanama durmaz ise basınç artırılır. Gerekirse bandaj ile sararak basınç uygulanır. Kanayan yere en yakın basınç noktasına baskı uygulanır. Kanayan bölge yukarı kaldırılır. Çok sayıda yaralının bulunduğu bir ortamda tek ilk yardımcı varsa, yaralı güç koşullarda bir yere taşınacaksa, uzuv kopması varsa veya baskı noktalarına baskı uygulamak yeterli olmuyorsa turnike uygulanır. Turnike uygulamasında dikkat edilecekler. Turnike uygulamasında kullanılacak malzemelerin genişliği en az sekiz on santim olmalıdır. Turnike uygulamasında ip, tel gibi kesici malzemeler kullanılmamalıdır. Turnikeyi sıkmak için tahta parçası, kalem gibi malzemeler kullanılabilir. Turnike kanama duruncaya kadar sıkılır. Kanama durduktan sonra daha fazla sıkılmaz. Turnike uygulanan bölgenin üzerine hiçbir şey örtülmez. Turnike uygulamasının yapıldığı saat bir kağıda yazılmalı ve yaralının üzerine asılmalıdır. Uzun süreli kanamalardaki turnike uygulamalarında kanayan bölgeye on beş yirmi dakikada bir turnike gevşetilmelidir. Turnike uzvun koptuğu bölgeye en yakın olan ve deri bütünlüğü bozulmamış olan bölgeye uygulanır. Turnike kol ve uyluk gibi tek kemikli bölgelere uygulanır. Ancak ön kol ve bacağı, el ve ayağın beslenmesini bozabileceği için uygulanmaz. Uzuv kopması durumlarındaki ön kol ve bacağa da turnike uygulanabilir.